Selamünaleyküm arkadaşlar. Kemal Soysal kardeşimiz geldi bize. Ee, motor yağım fazlalaşıyor ve egzozumdan buharlı bir pis koku geliyor demişti. Biz arızayı bulduk. Aracın e, benzin yakıt pompası bozulmuş. Yakıt pompası nereden hareket alıyor onu göstereceğim size. Yenisini ve eskisini göstereceğim. Kaç liraya mal oldu onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, Golf bir dört T S I aracımızın kilometresi arkadaşlar, odaklıyorum, odaklıyorum. doksan üç bin arkadaşlar. doksan üç binde. Evet arkadaşlar, bir dört T S I aracımız. Tabii ki Jetta, Passat ve Audi'nin serilerinde bulunan bu motorun arkadaşlar şurada benzin pompası bulunuyor. Eksentrikten görev alıyor. Eksentrik döndükçe arkadaşlar, şimdi eskisini göstereceğim size. Eksentrik döndükçe şu yaylı olan mekanizmayı bastırıp bastırıp bırakıyor ve motora depodan benzin çekip basınçlı bir şekilde yolluyor arkadaşlar. Bu bozulmuş. Bozulunca şimdi şuradan benzinler girip çıkarken şuradan motorun iç kısmına yayın olduğu bölümden benzin veriyor. Motor yağını artırıyor. Motor yağını artırınca arkadaşlar e, tabii ki haliyle egzozunda çok pis bir koku ve e, buhar bir şekilde duman çıkıyor. Aracın sahibi rahatsız olunca bunu değiştirdik. Tabii ki haliyle bunun yan sanayisi yok. Orijinal Volkswagen bin sekiz yüz elli liraya aldık bunu. Arkadaşlar yüz elli lirada bir işçiliği var. iki bin T L'ye mal oldu. Olur da T S I motorlarda motorun yağı yükselirse, eksilme değil de fazlalaşma olursa bilin ki buradaki yakıt pompası bozuktur. Ve şimdi Kemal Soysal kardeşime e, veriyorum. E, motorun yağının artması gitti değil mi? Dün taktık.
Evet. Evet. Tamamen bitti. Motor şu an.
Egzozda duman yok şu anda.
Egzozda duman yok. Motor şu anda gayet sağlıklı çalışıyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Aracımız bitti. Teslim edeceğiz. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.